Trend Bilgi kanalı hoş geldiniz. Dünyadaki toprakların buzullar ile kaplandığı dönem, kilometrelerce kalınlıkta buz tabakaları ve acımasız bir soğuk gücünüzü tüketen, kemiklere işleyen rüzgar. Her dakika bir yaşam savaşı. Her gün doğumu bir zafer, her öğün zor kazanılmış bir ödül. Modern konfor kıyafetler yok, bot yok, mont yok, her şeyi kendin hayvanlardan üretiyorsun. Amaç sadece temel ihtiyaçları karşılamak. Karşınızda daha büyük, daha hızlı ve daha güçlü rakipler. Bu zorluklarda yalnız değil de gruplar halinde başa çıkabilirsiniz. Atalarımız 20 ila 50 gruplar halinde hareket etti. Koordineli bir hayatta kalma stratejileri uyguladılar. Hayatları birbirine bağlıydı, güven her şeydi. Her üyenin rolü, amacı ve sorumluluğu vardı. Tuzak kurdular, sürüyü dar geçitlere sürdüler. Birlikte devleri alt ettiler. Avlar çocuktan yaşlıya, herkese dağıtılırdı. Bilgi aktarımı, hayattı, barınak yapımı, iz sürme bitkiler, alet yapımı nesilden nesile aktarıldı. İş bölümü verimliliği en üst düzeye çıkardı. İşbirliği hayatta kalışı mümkün kıldı. Buz devrinde hayatta kalmak sadece güçlü değil, zeki olmaktı. Taş sadece kaya değildi, bıçak mızrak ucu ve balta oldu. Çeşitli tekniklerler icat ettiler, bıçaklar, sağlam uçlar, kazıyıcılar ürettiler. Deha taşla sınırlı değildi. Kemik boynuz ve fil dişiyle yeni işlevler doğdu. En devrimci icatlardan biri, kemik iğne. Özel dikilmiş çok katmanlı giysiler mümkün oldu. Ateş, güvenlik ve besin sağladı. At ile daha hızlı, daha uzağa, daha güvenli av yapıldı. Rüzgar olduğunda ve sıcaklık düştüğünde çok iyi bir barınak oldu. Doğal mağaralar ve kaya çıkıntıları koruma sağladı. İçeride daha istikrarlı, yalıtılmış bir iklim oluştu. Mamut kemiklerinden kubbemsi kulübeler inşa edildi. Kafatası, çene, dişler, üstü kat kat derilerle kaplandı. Ateş evin kalbiydi, ışık ve sıcaklık. Yerden soğuğu kesen doğal yalıtım kullanıldı. Uzun süreli ikamet için düzenlenmiş, mevsimin kalbine dayanıklı evlerdi. Giysi kişisel barınaktı, kemik iğne devrimdi. Av ve yolculuk yapıldı, böylece hakim olunan alan genişledi. Dönemin devleri menünün başındaydı: mamutlar, bizonlar, vahşi atlar, dev geyikler. İnsanlar bu hayvanları avlayarak hayatta kalabiliyorlardı. Çeşitli teknikler uyguluyorlardı. Hayvanları uçurumun kenarına sürme, mızrak ve ok kullanma, tuzak ve çukurlar avt, hayvanları iyilik soğukta yüksek enerji sağladı. Av cesaret, plan ve ekip işiydi. Geçişlerde pusu dar vadilere sürme, atların gücü ve iz sürme zayıf hayvanları hedefleme. Büyük av haftalarca yiyecek demekti. Hiçbir parça ziyan edilmedi. Tek kaynağa bağımlılık tehlikeliydi. Küçük av hayvanları çeşitlilik kattı. Çevreden toplanan otlar, çiçekler ette olmayan vitamin ve mineralleri sağladı. Kıyılar ve nehirler zengindi. Fok yağı, somon, kabuklular. Fazla ürün tütsülenip kurutularak korunurdu. Dünya değişiyordu. Buzlar ileri geri çekiliyor. Sürüler rotalarını değiştiriyordu. Yaşamak için hareket zorunluydu. Yiyeceği takip ettiler. Amaçsız değil, stratejik mevsimsel rotasyondu. Bölge bilgisi nesiller boyu aktarıldı. Bu hareketlilik, insanlar Bering Kara Köprüsü üzerinden yeni dünyalara geçtiler. Deniz seviyesi bugünkünden çok daha düşüktü çünkü büyük miktarda su buzullarda tutuluyordu. İnsanların Asya'dan Amerika kıtasına geçiş yaptığı en önemli güzergah olduğu düşünülmektedir.
Amerika kıtasına ilk insan yerleşiminin başlangıcı olarak kabul edilir. Her habitat için yeni teknikler, yeni avlar, yeni bitkiler. Türümüzün imzası uyum. Hayatta kalış tek bir güce değil, işbirliği ve zekaya dayandı. Dayanıklılık ve uyum sınırları aştı. Modern insanı şekillendirdi ve birlikte yeni bir şafağa doğru yürüdü.